Büyük Güçler Belgesel serisinden herkese merhaba. Türkiye'nin en çok izlenen televizyon kanallarından biri olan Fox TV, şimdiki adıyla Now TV'nin hikayesine gelin birlikte bakalım. Now, The Walt Disney Company'nin sahip olduğu Fox Networks grubun Türkiye'de yayın yapan televizyon kanalıdır. 22 Nisan 1993'te yayın hayatına başlayan İhlas Holding'in yayın kuruluşu olan TGRT'nin yayın haklarının devredilmesinden sonra aynı frekans üzerine 24 Şubat 2007 tarihinde kurulmuştur. Now, şu anki resmi logosunu 9 yıldır, ekrandaki logosunu ise 15 yıldır kesintisiz olarak kullanmaktadır. İlk olarak TGRT, İhlas Holding'e bağlı olan Huzur Radyo TV'ye aitti. Satış işlemi 15 Kasım 2006 tarihinde gerçekleştirilerek borsaya İhlas Holding tarafından bildirildi. Bu satışla birlikte şirketin %56,5'i devredilmiş oldu. TGRT'yi satın alan Amerikalı medya grubu News Corporation'ın sahibi Robert Murdoch'tur. News Corporation daha sonra bu şirketin diğer hissedarlarıyla da anlaşarak şirketin tümünü satın aldı. Bu neticede Türkiye'de ilk yayın yapan yabancı bir ulusal televizyon kanalı oldu. SmackDown'la Raw bu kanalda yayınlanmış, daha sonra Sport Smart kanalında geçmiştir. İki şovun spikerliğini Bülent Ülgen ve Ali Aydın yapmıştır. Bu satış işlemi İhlas Yayın Holding AŞ'nin bağlı ortaklığı olan TGRT Haber TV AŞ bu şirketin bünyesinde bulunan TGRT Haber ve TGRT FM radyosunu kapsamamaktadır. News Corporation bu işlemi Ahmet Ertegün'le birlikte gerçekleştirdi. Ahmet Ertegün'ün Atlantic Records şirketiyle anılan şirket Şubat 2007'den beri içerisinde Fox adıyla kiralanan eskiden Et ve Balık Kurumu'na ait olan binadan yayın yapmaktaydı. 18 Kasım 2008'de ise Fox, yıllardan beri TRT'nin yayınını gerçekleştirdiği 2016 Yaz Olimpiyatları ve 2020 Yaz Olimpiyatlarının yayın haklarını Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nde satın aldı ve iptal etti. 19 Mayıs 2009'da Fox yeni grafikler ve jeneriklerle geçmiştir. Ayrıca 2010'da İtalyan Ligi Serie A yayın haklarını almıştır. Ancak ayda sadece bir veya iki maç yayınlanmaktadır. Fox'ta yayınlanan Beşiktaş-Fenerbahçe karşılaşmasında 70 markanın 201 reklamı 35 dakika boyunca ekranda yer almaktaydı. Medya Takip Merkezi'nin reklam ölçüm raporuna göre yayınlanan 35 dakikalık reklamın 14 dakikası bant ve çerçeve reklamlarından, geriye kalansa kuşak reklamlarından oluşmuştu.
Maçın çok önemli anılarını o anda yayınlanan reklamlar nedeniyle izlemekte zorlanan taraftarların rahatsızlığına köşe yazarları da tercüman oldu. Fox'un uyguladığı reklam stratejisi ulusal gazetelerde yazan 7 köşe yazarı tarafından sert eleştirilere hedef olmuştu. 11 Ağustos 2010'da logosunu saydam beyazdan 3 boyutlu beyaz logoya çevirmiş fakat daha sonra 1 Temmuz 2012'de yeniden yarı saydam logoya dönüş yapmıştır. Bununla birlikte jenerikleri de yenileyerek 16:9 görüntülü formatına geçmiştir. Mart 2019'da diğer 21 Century Fox kanallarıyla birlikte The Walt Disney Company tarafından 71,3 milyar dolar karşılığında satın alınmıştır. Disney'in Fox için aldığı isim hakkının dolması nedeniyle Fox yayın yaptığı ülkelerde Star Kanal FX olarak isim değiştirdiğine gitmiştir. Ancak Türkiye'de zaten FX ve Star TV olduğu için 24 Ocak 2024 tarihinde Türkiye'ye özgü olarak Now adını alacağı duyurulmuş ve 12 Şubat 2024 itibariyle değişim gerçekleştirilmiştir. Yayın politikalarında değişikliğe gidilmeyerek aynı formatla yayına devam etmektedir. Büyük Güçler Belgesel serisinin sonuna geldik. Bir başka büyük gücün hikayesine görüşmek üzere, hoşçakalın.